Tarım ve Yarın'a hoş geldiniz sevgili izleyenler. Haftanın son gününde karşınızdayız. yirmi dört yıl sonra Türkiye'de yirmi dört yıl aradan sonra ilk kez tarım sayımı yapılacak. Peki bu sayım sadece bir veri mi yoksa tarım politikalarını yeniden belirleyecek bir şey mi olacak? Bugün bunları konuşuyor olacağız. T M O P Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu ikinci Başkanı, aynı zamanda Ziraat Yüksek Mühendisi Mehtap ERCAN BİLGEN stüdyolarımızda. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Tuanna Hanım, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Ee, ülkenin gündemi gibiyiz. Üzgünüz tabii ki bu orman yangınları, kayıplar.
Evet.
Üzgünüz, takip ediyoruz.
Evet, çiftçinin durumu da ortada. Çiftçilerde, üreticilerde oldukça zor dönemlerden geçiyor.
Evet.
Tarım sayımı deyince öncelikle bizim aklımıza ne gelmesi gerekiyor Mehtap Hanım?
Şimdi şöyle bir istatistiki çalışma, tarım sayımı. Bu da nedir? Tarımın e, bir verileri vardır biliyorsunuz, yapısal verileri vardır. Bunlar nelerdir? Arazi varlığı nedir? Hayvan varlığı nedir? E, tarım gerçekleştirilirken işte mekanizasyonda tarım alet makineleri kullanılıyor mu? Ne kadar kullanılıyor? Nasıl kullanılıyor? Sulama yapılıyor mu? Nasıl yapılıyor? Altyapı sistemleri ne durumda? Bunlar yapısal verilerdir. Bu ülke, bir ülkede bu verilerin derlenmesi, toplanması, daha sonra da tarım politikalarına yön verecek şekilde kullanılması çalışmalarıdır tarım sayımı.
Evet, şimdi yirmi dört yıl diyoruz. Neredeyse iktidar, şu anki iktidar <clears throat> geldikten beri hiç tarım sayımı yapılmamış kıymetli izleyenler.
Evet.
yirmi dört yıl sonra yeniden tarım sayımı yapılması neyi ifade ediyor bizler için? Veri toplama süreci mi yoksa tarımın yeniden refah edilmesi için bir teşvik süreci mi? Ne anlayacağız biz buradan?
Şimdi şöyle aslında biraz da şeyden başlayayım isterseniz. Evet, yirmi dört yıl sonra ilk kez bir tarım sayımı yapılacağı ilan edildi. Nasıl yapılacağı da ilan edildi. Biz bu konuda çok tepkiler göstermeye başladık ama bunun da bir geçmişi var. Ülkemizde daha önce hiç tarım sayımı yapıldı mı? Evet, yapıldı. yedi tane tarım sayımı var. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Cumhuriyet'le birlikte başladı. Yeni kurulan bir ülke, yeni kurulan bir e, devlet ve bunun e, işte zaten o dönem biliyorsunuz e, milli ekonominin ana kaynağı tarım olarak görülüyordu. Elimizde ne var ne yok, çiftçi ne kadar sayıda çiftçimiz var, ne yapıyor bunlar, nasıl şekilde işliyorlar topraklarını, arazi varlığımız nedir? Bunları tespit etmek için ilk olarak bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapıldı. Daha sonra ilerleyen süreçlerde bin dokuz yüz ellilerde, bin dokuz yüz altmış üç, yetmiş, seksen, bin dokuz yüz doksan bir ve en sonunda iki bin bir yılında yapıldı. Aslında biliyorsunuz F A O ve Eurostat bunlar her on yılda bir, en az on yılda bir yapılmasını tavsiye ediyorlar. Her ülke için bir tarım sayımının. Biz de iki bin birden sonra ilk kez iki bin yirmi beş yılında artık bir tarım sayımı yapılacağı ilan edildi.
Ee, bunda da nasıl yapılacağı söylendi. TÜİK ve Tarım Orman Bakanlığı ile birlikte işbirliğiyle işte belirli bir dönem iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş veri yılını alacak şekilde bir tarım sayımının yapılacağı söylendi. Nasıl yapılacak denildi? Denildi ki ilk önce bu tarım sayımına kimler dahil olacak, hedef kitle kim olacak, bunların belirlenmesi, daha sonra da veri ağının oluşturulması, verilerin toplanması denildi. Ee, biz bunu aslında biz tarım sayımını hem kendim ziraat mühendisi olarak hem Ziraat Mühendisleri Odası olarak biz yıllardır söylüyoruz. Tarım sayımı neden yapılmıyor? Tarım sayımı neden yok? Neden bunca yıldır bekliyoruz?
Evet.
Biz tarım sayımının yapılmasını istiyoruz ve destekliyoruz. Buna ihtiyacımız var. Çünkü tarım politikalarımızı biz belirleyemez durumdayız artık. Nasıl yapacağız? Ee, bizim elimizde ne gibi bir varlığımız var? Neden çiftçi sahadan ayrıldı? Bunun sebepleri nelerdir? Bunların hepsinin tespit edilmesi gerekiyor. Denildi ki tarım sayımını yaparken işte veriler nasıl toplanacak? Bir alanda tam sayım yapılacak. Bir de verilerin derlenmesi, işte örneklendirilmesi şeklinde yapılacak. Biz bunlara tabii ki itirazlarımızı her yerde dile getirmeye başladık.
Peki bu yirmi dört yıllık gecikmeyi siz Ziraat Mühendisleri Odası olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok uzun bir süre.
Evet, şimdi bizim aklımıza iki tane şey geliyor. Bir tanesi böyle bir altyapısını oluşturamamış olması, personel yetersizliği. Bunu iyi niyetli olarak <laughs> düşünüyoruz. Tabii iyi niyetli değil, tarımdan uzaklaştırmanın bir sebebi olarak da görüyoruz ülkeyi. Bir diğeri de biz her ortamda diyoruz ki burada tarım dışında kullanılan çok büyük oranda tarım arazileri var. Tarım dışına çıkarıldı ve tarım bitti. İşte çiftçinin istekleri, talepleri, ihtiyaçları karşılanamadığı için çiftçi alandan uzaklaştı. İşte erozyon var, yüzey akış var, toprak kayıpları var, mera alanları, dolayısıyla hayvancılık da hayvan sayısının düşmesi var. Şimdi biz bunlara hep itiraz ediyoruz, bu veriler nerede diyoruz ya. Şimdi bu verilerdeki gidişi saklamak için de olabilir diyoruz bunca yıl. Şimdi bunlar neden yoğun karşılığını verememekten dolayı da yapılmamış olabilir. Bizim aklımızda iki soru var, ikisi de bu.
Şimdi tabii o kadar olay yaşanıyor. Biz de bazı veriler paylaşıyoruz, bakanlığın açıkladığı verileri. Şu kadar ormanımız kaldı, şu kadarlık tarım arazimiz kaldı diye. Ancak e, güncel bir sayım yok. Yani bu verilerin doğruluğu da sorgulanmak durumunda kalıyor o zaman, değil mi?
Evet. Ee, şimdi şöyle, ben kendimde e, her yerde farklı anlamlarda verilerle e, sunumlar e, yapıyorum, sempozyumlara katılıyorum. Hep aktarım yaparken şunu söylüyorum, hep söylediğim şu, en sonunda da bağladığım nokta şu. Şimdi biz Planlama yapabilmek için elimizdeki varlığı bilmek zorundayız. Ankara özelinde, Türkiye geneli özelinde, bütün iller, çiftçi istihdam alanında, kadın çiftçi sayısında, işte mevsimlik işçilerde bilmek zorundayız bunları diyoruz. Ama biz bunları neden bilemiyoruz? Çünkü verilerimizi biz nereden almalıyız? Resmi kurumlarımız TÜİK var.
Evet.
E bir ikincisi Tarım Orman Bakanlığı var.
En güvenilir kurumlarımızdan biridir.
Şimdi biz e, derliyoruz, topluyoruz verileri. Bir bakıyoruz şu an iki bin yirmi beşteyiz. Herhangi bir konuda alacağımız TÜİK'ten veri en son iki bin yirmi üç yılında kalmış. Tarım Bakanlığı'nı çıksa bile iki bin yirmi üçü diyelim ki yaptık. Tarım Bakanlığı'yla aynı veri üzerinden TÜİK'i karşılaştırıyoruz. İkisi birbirinden çok farklı. Biz sahada uzmanlarız, ziraat mühendisleriyiz. Sahadaki bizim elde ettiğimiz veriler, Ziraat Mühendisleri Odası olarak çalışmalarımızdan elde ettiğimiz veriler bu ikisinden de çok farklı.
Yani
Dolayısıyla <laughs> normal verilere ulaşamıyoruz. Biz bunu yıllardır da söylüyoruz. Diyor ki, diyoruz ki veri konusunda sıkıntı var. Bu iki kurumda sıkıntı var. Bu iki kurumun ama geldiği tabii ki çattı. Tarım sayımı yine bu iki kurumun ortaklaşmasıyla yapılacak.
şimdi iki kurumun, TÜİK ve Tarım Bakanlığı'nın yapacağı veriler karşılığında tabii bizlere sunulacak ama sahadan gördüklerinizde farklı.
Evet.
Yani nasıl bir güven sağlayacak bu ortamda şüpheli görünüyor.
Evet, şimdi e, az önce bahsettiğim bir tam sayımın yapılacağı söyleniyor.
Evet.
Bir verilerin işte derleneceği ve örnekleme sistemiyle daha sonra coğrafi bilgi sistemleri ve mevcut bakanlıktaki verilerle karşılaştırılmasıyla yapılacak. Aslında bunlar doğru yöntemler değil. Neden doğru yöntemler değil? Bir tarım sayımının amacı nedir? Şu andaki mevcut yapıyı görmek, geçmişteki on yıl önceki yapıyı görmek, karşılaştırmak, azalma illaki var, çok fazla var. Bu azalmanın ve bu kayıpların sebeplerini tespit edebilmek. Tespit ettikten sonra bunları nasıl ileriye taşıyabileceğimizin yöntemlerini belirlemek. Bu da politika oluyor zaten.
Evet.
Bunların belirlenmesi amacıyla yapılması gerekiyor. Ama deniliyor ki işte veriler e, çiftçilerden, TÜİK'in zaten sayfasında var. Çiftçilere diyor ki anket formu şeklinde şu şu verilerinizi vermek zorundasınız. Şunları verin, biz onları derleyip toplayacağız. Sahada yapılması gerekiyor. Çiftçinin verdiğiyle değil, sahada birebir gezilmesi ve teknik personelin bu konuda uzman ve çok yeterli olması gerekiyor. Sahaya çıkması gerekiyor. Donanımlı olması gerekiyor. Birebir gezip o verileri toplaması gerekiyor. Ondan sonra onun üzerinden çalışmaların yürütülmesi gerekiyor. Şimdi şöyle bir gerçek var. Ülkemizde bir deprem yaşandı.
Evet.
Doğal afetler var, iklim değişikliği var, don olayları yaşandı. Şimdi sadece mevcut verinin toplanması, örnekleme sistemiyle ne kadar doğru olacağını onu bilemiyoruz zaten. Topladık diyelim, elimizde bir veri, bu bizim ne işimize yarayacak? Ama biz bu dediğim işte deprem, işte iklimdeki e, değişkenlikler, bunları eğer bir şeye oturta kalıbı oturtabilirsek, erozyondaki kayıplarımız insan eliyle nedir, doğal olarak nedir, bunları oturtabilirsek ki bunları da sahadan alabiliriz, yerinde birebir ziyaretlerle, personellerle alabiliriz. Bunları sağlarsak doğru bir tarım sayımı yapmış oluruz. Bizim itirazlarımız aslında bu yönde. Tarım sayımını evet yapalım, biz çok istiyoruz. Yıllardır biz söylüyoruz nerede, nerede, nerede bu tarım sayımı diye. Geldi ama bizim istediğimiz yöntemlerle değil.
Doğru ellerle doğru bir şekilde yapılması gerekiyor ki politika yapıcılar için de oldukça önemli bir konu.
Yapılmıyor. Tabii ki.
Çünkü tarım politikaları ona göre şekillenecek, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani elimizdekini bilmemiz de bizim için bir çözüm değil. Elimizdekini neden kaybettiğimizi de bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Deprem bölgelerinde de sayım yapmamız gerekiyor. Onu farklı bir açılımla masaya oturtmamız gerekiyor. Don olaylarının yaşandığı. Çünkü neden? Politikayı ge- geleceğe yönelik geliştireceğiz. Diyeceğiz ki artık iklim değişti. Burada ürün kayıpları var. Burada bu ürünü yetiştiremiyoruz. Burada arazi kayıpları var. Yeterli değil. Bunları ne yapabilmeliyiz? Bunları da sahadan almamız gereken verilerle yapabiliriz.
Peki çiftçiler bu sürecin neresinde olacak bu sayım sırasında?
Ee, sadece veri istendiğinde verileri bize verin deniliyor anket üzerinden. Ee, daha sonra Tarım Bakanlığı'nın bünyesindeki daha önce toplanmış olan verilerle çiftçi kayıt sistemleriyle mesela bunlar karşılaştırmalı olarak yapılacak. Çiftçi sadece bu. Daha sonra da çiftçiye birebir e, bir bilgi aktarımı yapılacak mı? Bunun da resmi bir şeyi yok. Yapılacak denilmiyor. Aslında şöyle, e, bütün paydaşlarıyla birlikte yapılması gerekiyor.
Evet, sadece veri sağlamak değil aslında söz sahibi de.
A, değil. Çiftçi birliklerimiz var, ko- e, kooperatifler var, meslek odaları var. Yani ziraat mühendislerinin sahada olması gerekiyor. Yani bu işin uzmanlarının sahada olması gerekiyor. Tarım Orman Bakanlığı'nın bütün personelinin sahada olması gerekiyor. Bu konuda yetiştirilmiş personelinin olması gerekiyor. Derledikleri verilerin de birebir çiftçiye aktarılması gerekiyor. Çünkü çiftçi nerede ne yapacağını ancak o verilerle bilebilir.
Evet. Şimdi iklim krizinden geçiyoruz. Evet, küresel felaketlerle baş etmeye çalışıyoruz ülkecek, ancak iklim krizi ve çevresel faktörler de bu sayımın içerisinde yer alacak anlattıklarınıza göre, doğru mu?
Ee, şöyle yer alacak denilmiyor. Biz olması <laughs> gerekliliğini söylüyoruz. Olmalı. Sadece şunun üzerinden gideceğiz diyorlar tam sayımda ve işte örnekleme üzerinden mevcut hayvan varlığı nedir? Arazi varlığı nedir? Sulama sistemleri ne kadar kullanılıyor? Tarım alet makinalarının kullanımı nedir ve ne kadarı vardır? Bunlar üzerinden gidileceği söyleniyor. Biz de diyoruz ki sadece bunlar yeterli değil.
Alanda çok farklı önümüze çıkan sorunlar var bu yirmi dört yıl içerisinde. Gelecekte de çıkacak. Bunlar için bizim ön almamız gerekiyor. Önlemler almamız gerekiyor. Politikamızı buna göre belirlememiz gerekiyor. E bunlar nelerdir? İklim. İklimdeki değişkenlik. Don olaylarını yaşadık dediğim gibi. Kuraklık denilen bir olay var.
Evet.
Bunların hepsinin bu veriler ağı ile birlikte birleştirilmesi gerekiyor. Ama bunlara ilişkin veri toplanıp toplanmayacağı henüz yok. Şöyle ki yok, biz olmayacağını da nereden biliyoruz? Biz don olaylarını yaşadık. Ülkemizde son otuz yılın en büyük, son altmış yılın en büyük donlarını yaşadık ve çok büyük kayıplarımız var. Çiftçilerimiz alandan uzaklaştı gittiler.
Evet.
Artık borç içerisinde yaşıyorlar. E, dediler ki destek yapılacak, tespitler yapılacak. Hala onun tespitleri yapılmadı. Şimdi onun tespitlerinin de yapılıp bu çalışmanın içerisinde, sayım içerisinde derlenmesi gerekiyor ki bir altlık oluşturması gerekiyor. Tarım sayımının yapılabilmesi için. Henüz onlar yok. E bunun eksikliği nereden kaynaklanıyor diyoruz? Personel yok. Bunu yapacak alanda donanımlı ve deneyimli personel yok. E, örnekleme yöntemiyle nereye varabiliriz? Ne kadar doğru sonuçlar elde edebiliriz? Doğru sonuçlar değil, sadece yapmış olmak için yapmak gibi bir e, sayım bizim şu anda aklımıza gelen o.
Şu anda gündemde. Evet. Peki bin dokuz yüz kırk beşte bir e, toprak reformu gerçekleştirilmiş ve bir yetmiş beş yılına kadar da sürmüş. E, burada insanlar topraklandırılmış. O zaman bir sayım yapıldı mı peki, bilginiz var mı?
O aralarda zaten şöyle bakın, e, söylediğim gibi ilk bin dokuz yüz yirmi yedi yılında başlandı. Sonra bin dokuz yüz elli yılında bir sayım yapıldı. Şimdi bu sayımların hepsinde zaten elde edilen veriler de o zamana kadar bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar hepsi çok doğru, e, yani tamamen doğru demesek de düzenli bir şekilde yapılmış ve bir e, ilerleterek bir tık ötesine gidecek şekilde veri ağlarının oluşturulmasıyla yapılmış. Modernizasyon sağlanmış, tarım alet makinelerine geçilme sağlanmış o dönemlerde. Bunların hepsi yapılmış aslında o dönemlerde. Sonrasında kayıplar yaşanmaya başlandıktan sonra artık veri gizleme yönteminin sebebi midir bunlar onu bilemiyoruz ve bir ara verilmiş. Aslında o dönemde yapılmış, sağlanmış her şey. Kimin ne kadar arazisi var, kim ne kadarını kullanıyor, kim ne kadarını kullanmıyor. Kullanmayan da kullanmalı denilmiş illaki.
Evet. Peki bu e, sayım yapılacak ama bu sayım sadece üretim verilerine mi odaklanacak? Nasıl ilerleyecek bu süreç?
Şöyle aslında üretim verilerinden öte e, bizim anladığımız, benim anladığım şu. Elimizdeki biz diyoruz ya arazi varlığımızda büyük kayıplarımız var. Mesela mera alanlarımızda e, işte iki bin birde yapılan rakam farklı. Kayıpları biz biliyoruz ne kadar farklı. Bizim takip ettiğimiz uygulamalardaki kayıpları biliyoruz. Ortaya çıkan aradaki büyük kayıplar var. Bunlar net veri olarak önümüzde değil.
Evet.
E, şimdi sadece üretimden öte bunların da yapılmasını biz istiyoruz. Ama tabii ki ne yapılacak? Sadece üretim yönelik değil. Elimizde arazi varlığımız ne kadar?
İşte hayvan varlığımız ne kadar? Ee, bunun dışında mera varlığımız ne kadar? Yani somut tarım alet makinalarımız ne kadar? Bunlar üzerinden yapılacak şeklinde açıklama yapıldı. Yani bu çok üretimi etkileyebilecek, üretimi aslında üretim üzerine yapılacak olsa sadece biz bu üretimde neden bu kadar geriye gittiğimiz ortaya çıkacak.
Yani
Yapılsın, biz yapılsın istiyoruz. Üretim üzerine yapılsın istiyoruz.
şimdi anlattıklarınızdan benim anladığım şu, sizin de endişeniz sanıyorum ki bardağın boş tarafına değil de dolu tarafına odaklanılacakmış gibi bir tablo var aslında.
Yani sayımdan e, kasıt şu e, ve e, açıklamalardan da bu çıkıyor. Elimizde ne kadar verimiz var? Hayvanımız ne kadar? Toprağımız ne kadar? Çiftçimiz ne kadar üretimde? Şimdi bunlara zaten varamayız, onu biliyoruz. Çünkü kayıtlı Ç K S'de kayıtlı çiftçimiz var. Kayıtlı olmadan e, çiftçilik yapan çiftçilerimiz var.
Var.
Buradan doğru sonuçlara ulaşamayacağımızı görüyoruz. Şimdi bunların önümüze bir paket olarak sayımda konulacağı söyleniyor. Ama biz diyoruz ki sadece bunlar değil. Bizim bu arada kayıplarımız var. Depremde kayıplarımız var, iklim değişikliğinde kayıplarımız var, kuraklıkta kayıplarımız var. Bizim sayımdaki zaten belirlenen dönem belli. iki bin yirmi dört, bir Ekim iki bin yirmi dört. otuz Eylül iki bin yirmi beş arasındaki dönemi süreci kapsayacak. Şimdi iki bin yirmi üçte yaşandı deprem. Orada çok büyük kayıplar oldu.
Evet.
Çiftçiler oradan uzaklaştı. Bunlar neden uzaklaştı? Bu verileri de alabilirsek aslında iki bin yirmi üçtekileri neden kaybolduğunu, bu işte kuraklıkta neden bunlar yaşandı, çiftçi neden uzaklaştı sebeplerini alabilirsek çözümlerine gidebiliriz diyoruz.
Şimdi teknik güvenilirlik çok önemli tabii ki de. Teknik doğruluk çok önemli ama bunu kamuoyuna inandırmak da, o güvenilirliği sağlamak da çok çok önemli. Bu sürecin şeffaf yürüdüğüne, kamuoyunun inanması, şeffaf yürütülebilmesi için en azından vatandaşı inandırabilmeleri için neler yapılması gerekiyor?
Şu çiftçinin de sisteme dahil edilmesi gerekiyor. Çiftçiye birebir e, örtülenmeden bütün verilerin aktarılması gerekiyor. Çünkü çiftçi elinde ne olduğunu bilir, önünde ne olduğunu bilirse ona göre politika oluşturulduğunda nereden kaybında, nereden hangi imkanlardan faydalanabileceğini bilirse aslında bir amaca ulaşır. Amaç o olmalı.
Evet. Şimdi tabii ki de çok önemli bir süreç, tarım sayımı yapılsın. yirmi dört yıldır yapılmamış, nihayet ki yapılıyor.
Evet.
Siz ne görüyorsunuz? Evet, veriler verilecek ama çiftçiyi, üreticiyi destekleyen yeni politikaların önünü açacak mı? Yeni bir vizyon oluşturacak mı sizce bu elde ettikleri?
Açıkçası biz her yerde dile getiriyoruz. Böyle olmayacağını olmayacağını biliyoruz ve bundan korkuyoruz zaten. Yani sırf bir tarım sayımı yapılsın diye bunca yıldan sonra bir tarım sayımı yapıldı deyip veriler yine TÜİK sistemine aktarılacak. Ne kadar doğru örneklemeyle olmaz. Biz tam sayımla doğru ellerde doğru bir sayım yapılsın ki ona göre planlama geleceğe yönelik yapılsın. Artık ülkenin eski bin dokuz yüz yirmi yedide neymiş? İnsanlar neden yapmışlar? İşte ekonominin temel kaynağı tarımmış. Yine ona dönülsün.
Evet.
Yani ekonominin temel kaynağının tarım olduğu Sıkıntıların nereden çıktığı belirlensin, çiftçi alanın o sıkıntılar çözülerek geri dönsün istiyoruz biz. Buna yönelik bir tarım sayımı istiyoruz. Ama bu konuda ümitli miyiz? Açıkçası ümitli değiliz. Çünkü örnekleme sistemi deniliyor. Örnekleme üzerinden bir yere varılamaz. Sahada olunması gerekiyor. Birebir gezilerek, sayılarak elle bunun tespit edilmesi gerekiyor.
Çok güzel ifade ettiniz. Sürece dair endişelerinizi de önerilerinizi de çok teşekkür ediyoruz Mehtap Hanım. Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize ya da ne mesaj vermek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Şöyle, e, biz tarım sayımı yapılsın istiyoruz, evet. Yapılmalı. E, ama dediğimiz gibi e, bütün paydaşlarıyla birlikte yapılmalı. Donanımlı bir personelle ve sahada yapılmalı. Biz bunu istiyoruz ve e, sadece yaptık diye alelacele bir sayım yapılsın istemiyoruz. Yani geleceğe hizmet edilecek bir sayımdan yanayız ve bunun bu şekilde yapılmasını istiyoruz. Ve biz Ziraat Mühendisleri Odası olarak, Ziraat Mühendisleri Odası e, bütün e, çalışanları, personelleri, işte bünyesindeki bütün mühendisleri olarak da katkı koymaya hazır olduğumuzu söylüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Çok güzel önerilerde de bulundunuz aslında.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, süreci zamanla bizler de göreceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.